Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fıkhul Ekber'den oku. Konu başlığımız El Hidaye ve vel İdlal. Hidayet ve dalalet. Yani hakkı doğruyu bulmak ve hakkı doğruyu bulamamak, sapıtmak konularını Üstadımız ele almış İmam Ebu Hanife Hazretleri. Biz de onun çalışmasından okuyacağız. Daha sonra da bu konudaki bildiklerimizi sizlerle paylaşacağız. Bereketli olsun, hayırlı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlen minhu. Cenab-ı Allah dilediğini kendisinden bir lütuf olarak hidayete eriştirir. Bu bir manadır. Vermiş olduğum manalardan bir tanesi bu. İyi şöyle düşünün. Yani ikinci vereceğim manayı değiştireceğim için düşünmenizi istiyorum. Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlen minhu. Cenab-ı Allah kendi katından bir lütuf olmak üzere dilediğini hidayete ulaştırır. Böyle bir mana verdim. Zamiri uzağa atfederek bir mana verdim. Şimdi bir de zamiri yakına atfederek, yakına hamlederek bir mana daha verir. Vallahu Teala, Allah Teala yehdi, hidayet eder, hidayete eriştirir. Men yeşâ'u, hidayeti dileyen kimseyi Allah hidayete ulaştırır. Fadlan minhu, kendinden bir lütuf olarak hidayeti isteyen, hidayeti arzu eden, hidayet için gayret eden, çalışan kimseyi hidayete, doğruya ulaştırır. Bu da bir başka mana. Burada tabii ki bir ayrım var. Birincisinde zamiri uzağa hamlederek böyle bir mana verdim. Genelde böyle bir meal verilir, anlam verilir. İkinci verdiğim manada ise zamiri yakınına hamlettim. Buna göre biraz daha böyle gramer üzerinde de duracak olursak, Allahu Teala, Cenab-ı Allah yehdi, hidayete eriş. Burada yehdinin faili kimdir? Cenab-ı Allah. Men yeşâ'u, dilediğini. O zaman men yeşâ'u efendim buradaki muzari fiilin mef'ulü bihi olmaktadır. Ama bunun yerine şöyle anlam verdiğimiz zaman yehdi, Cenab-ı Allah hidayete eriştirir. Men yeşâ'u, dileyen kimseye Cenab-ı Allah hidayete, dileyen kişiye. Burada yeşâ'unun efendim faili kim oluyor? Hidayeti kişi isteyen kimse men olmuş oluyor. Dolayısıyla zamir de yakınına hamlediliyor. Bu da bir manadır. Yani iki manayı da kafamızda tutalım ama ikinci anlamda bazen bize zor sorular soruyor. Sanki hidayette veyahut da dalalette cebir varmış gibi, zorlama varmış gibi mana veriliyor. Bu ikinci vermiş olduğum manada biraz daha anlamı cebre hamledenlere bir cevap da vermiş oluyor. Şimdi aynı yaklaşımla ikinci bölümü de dinleyebilirsiniz. Ve yudillu, saptırır, sapıtır. Men yeşâ'u, dilediğini, adlen minhu, kendinden bir adalet olarak, zatından bir adalet olarak Cenab-ı Allah dilediğini de dalalette bırakır. Şimdi deminkine göre bir mana verecek olursak ve yudillu, Cenab-ı Allah dalalette bırakır.
Men yeşâ'ü, dalaleti isteyen, sapıklığı isteyen kimseye de Cenab-ı Allah dalalet verir. Çünkü isteyen o. Adlen minhu, kendi katından, zatından bir adalet olarak eğer bir kimse sapıklığı istiyorsa, dalaleti istiyorsa ona da dalalet verir. Ve idlaluhu, Cenab-ı Allah'ın sapıtması ne demektir? Hizlanuhu, yani o kulu, o insanı yardımsız bırakması, lütfetmemesi, kendi haline bırakması. Allah hiçbirimizi kendi halimize bırakmasın. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, çok önemli bir dua. Bizim bu duaları çokça öğrenmemiz, ezberlememiz gerekir. Allah'ım beni göz açıp kapayana kadar, tarfete ayn diye geçer metinde. Beni göz açıp kapayıncaya kadar da olsa halimle baş başa bırakma. Yani bana senden sürekli olarak yardım gelmesi lazım. İlham gelmesi lazım. Hakka ve hayra yönlendirme olması lazım. Bana katından nusret gelmesi lazım. Beni katından meleklerinle desteklemen lazım. Eğer sen, şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada bizim için konuşuyor. Eğer biz Cenab-ı Allah'tan arz ettiğim gibi aklımız kamil olmazsa, iyi bir çevre olmayacak olursa, Cenab-ı Allah bize peygamber göndermeyecek olsa, Cenab-ı Allah bize vahiy göndermeyecek olsa, Cenab-ı Allah bizi efendim iyi şeylere böyle melek yardımıyla desteklemeyecek olsa ve biz kendi halimizle baş başa kalsak, nefsimizle, egomuzla baş başa kalsak, şeytanla baş başa kalacak olsak, o zaman işte bu hızlandır. Allah'ın böyle bir insanı kendi haline bırakmasıdır. Kendi haline bırakması. Allah'tan bir lütfun gelmemesi, kişinin kendi haline gelmesi büyük bir kayıptır, hüsrandır. Bundan dolayı da hızlan dediğimiz şey, Cenab-ı Allah'ın kendi katından kuluna herhangi bir lütuf vermiyor. Onu haliyle baş başa bırakıyor ama esasında donanımlı bir vaziyette. Donanımlı derken aklı var, fikri var neyse. Fakat öyle ki Cenab-ı Allah'tan lütuf gelmediği zaman insan bu lütuflardan ihsan edemiyor. O koruyucu olan şeylerden, o donanımdan istifade edemiyor. Ya şeytana kanıyor, ya egosuna aldanıyor veyahut da daha başka başka saptırıcıların etkisinde kalmak suretiyle haktan, hidayetten ayrılıyor. Buna ne deniyormuş kelam ilminde, akaid ilminde? Hizlan adı verilmektedir. Ve tefsirul hizlan, yani hizlanın açıklamasını anlatıyor İmam Ebu Hanife rahimeullah. Ella yuvafikal abde ala ma yardahu anhu. Cenab-ı Allah'ın kendi katından kendisinin razı olduğu şeye kulunu muvafık kılmaması. Cenab-ı Allah'ın razı olduğu, istediği bir şeye, beğendiği bir şeye kulunu muvafık kılmamasına hızlan deniyor. Kendi haline bıraktığı zaman artık kul kendi haline kaldığında Cenab-ı Allah'tan bir nusret, bir yardım gelmeyecek olursa Doğruyu bulamıyor. Ve hu adlun minhu. Bu Allah'ın bir adaletidir. Hani derler ya, böyle hiç günah işlemeyen bir adamdan bahsederler. Menkıbe olarak söylüyorum, konu anlaşılsın diye. Cenab-ı Allah'ın huzuruna vardığında işte nasıl istersin? Adaletle mi hükmedesin, lütufla mı? Adam da kendine güvendiği söylenir. Kendine güvendiği için ya Rabbi bana işte adaletinle hükmet. O zaman ona denir ki ibadetlerini yaparken bak ne kadar güzel ibadet yapıyorum. Ben efendime söyleyeyim tüm bunları yaparken herhangi bir şekilde bir yardım, benzeri şeyler almadan doğruyu buldum gibisinde bir kibirlenme var, bir gururlanma var. Yerine göre bir gösteriş var. Buradaki kibir, gurur dediğimiz şey ameli ifsad eden bir şey. Ve o zaman karşıya efendim eline insanın sıfır geçmekte. Bundan dolayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuyla alakalı sahih bir rivayet söyleyeceğim. Aklımızdan çıkmaması gerekir. Buyuruyor ya Peygamberimiz, hiçbir kul çalışmasıyla, amelleriyle cennete giremez. Bunun üzerine oradaki bulunanlar Peygamberimizin rüçhaniyetinden, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gayretinden, Cenab-ı Allah katındaki değerinden hareketle ne diyorlar? Ya Resulallah sen de mi? Yani sen de mi amellerinle, gayretinle, çalışmanla cennete giremezsin gibi Efendimiz Aleyhisselam'a efendim soru soruyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Efendimiz Aleyhisselam, Cenab-ı Allah'ın Rabbimin yardımı olmayacak olsa evet ben de Cenab-ı Allah'ın lütfu olmadan cennete giremem. Burada Cenab-ı Allah'ın işte hidayeti, hidayet dediğimiz şey Allah katından kökünde de var, etimolojisinde de var. Hidayet heda fiilinden türemiştir. Hediye demektir. Cenab-ı Allah bu hediyeyi bize nasıl sunuyor? Cenab-ı Allah kendi katında bu hediyeyi bize akıl veriyor. Cenab-ı Allah bu hediyeyi doğruyu bilmemiz için efendim kitap gönderiyor, vahiy gönderiyor. Cenab-ı Allah bizi, bak bizim için söylüyorum bunu, Müslüman bir çevrenin içerisinde halk ediyor. Bize Müslüman eş veriyor. Cenab-ı Allah bize Müslümanlarla beraber oturma, kalkma, hareket etme gibi bir güzellik lütfediyor. Cenab-ı Allah bize efendim bu kitapları okuma, Kur'an-ı Kerim okuma, hadislerin içerisinde yoğunlaşma, fıkıh külliyatına dalma, tefsir efendim kitaplarını okuma, daha sayamadığımız böyle ilimle uğraşma gibi bir nimetler veriyor. Bütün bu nimetler nedir? Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bir hediyedir, hediyedir. Ve bütün bunlarla bir de biz bunları ihlaslı bir şekilde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek alarak onun temsiline ittiba etmek suretiyle niyetimizi halis yaparak icra edecek olursak bunlar bir araya geldiği zaman bir amelin efendim sahih olmasının şartlarındandır. Neticede Cenab-ı Allah'ın biz hediyesine kavuşmuş oluyoruz. Ama arz ettiğim gibi Eğer insan Cenab-ı Allah'ın bizi donatmış olduğu o lütufları reddedecek olursa, inkar edecek olursa, bunlarla donanmayacak, bunlarla hareket etmeyecek olursa, o zaman egosuyla, şeytanla baş başa kalır. Hızlan dediğimiz şey bu. O zaman da hakkı, hakikati, doğruyu bulamaz. Bu anlamda hidayet tabii ki çok önemlidir. Tekrar başa döneceğim. Ve keza ugubetul mahsule alel masiyeti. Aynı şekilde masiyete işlenen günahlardan dolayı efendim Cenab-ı Allah'ın kendi haline bırakmış olduğu hızlan halindeki bir kişiye ceza vermesi, ona efendim Cenab-ı Allah kendi katından azap vermesi, azap takdir etmesi de böylece Allah'ın adaletinden. Allah'ın adaletinden ve biz Allah'ın mülküyüz. Allah'ın mülkünde olduğumuz için de Cenab-ı Allah bize nasıl davranıyor, ne gibi muamele ediyor? Haşa, Cenab-ı Allah'ı hesaba çekecek olan hiçbir varlık, hiçbir kurum, hiçbir şahıs yoktur. O dilediğini dilediği gibi yapar. Şimdi tekrar başa dönecek olursak, Vallahu Teala yehdi men yeşâ'u fadlan minhu. Eğer birinci anlam verecek olursak Cenab-ı Allah kendinden bir lütuf olmak üzere dilediğine hidayete eriştirir. Eğer burada men yeşâ'u derken yeşâ'u fiilinin failini eğer kul olarak düşünecek olursak Cenab-ı Allah hidayeti dileyen kişiye, isteyen kişiye lütfeder. Kendi katından bir lütuf olarak bunu verir. Hidayeti dilemek tabii ki çok önemlidir. Burada tabii ki hidayeti dilemekle alakalı Eş'arilerin, Maturidilerin ve diğer selefi düşüncenin kendi aralarında tartışmalar olmuştur, konuşmalar olmuştur. Bunun içerisinde en anlaşılırı İmam Maturidi Hazretlerinin görüşü. İmam Maturidi'nin kader konusundaki o güzel görüşünü, net fikirlerini biz hidayet konusunda da aynı şekilde uyarlayabiliriz. Ne diyordu İmam Maturidi? Anlaşılır bir şeydi, açık bir şey olduğu için özellikle paylaşıyorum. Dilemek kuldan, yaratmak Allah'tandır. Dilemek kuldan, yaratmak Allah'tan. Fakat Cenab-ı Allah kim hidayette olacak kıyamete kadar onları da bilir. Kıyamete kadar kimler dalalette olacak Cenab-ı Allah onları da bilir. Cenab-ı Allah'ın kullarının hidayette veyahut da dalalette olacaklarını bilmesi efendim icbari bir durum değildir. İcbari bir durum değil derken neyi kastediyorum? Allah'ın hidayette olanı bilmesi onları hidayete zorlamak anlamına gelmez. Cenab-ı Allah'ın dalalette olanları bilmesi de onları dalalette olmaya zorlamak manasına gelmez. Eğer insanları hidayete zorlayacak olursa haşa Veyahut da dalalete zorlayacak olur. Dalalete zorlamış olduğu kimseye bir de katından ukubet verecek olursa o zaman burada cebir ortaya çıkmış olur. Yani bir insanı hem dalalette bırak, dalalette bıraktıktan sonra bir de onu uhrevi yönden cezalandıracak olursa haşa burada o zaman zulüm ortaya çıkmış olur. Bunu savunan olmamış mı? Olmuş. Tarih içerisinde vardır. Kelam ekollere baktığımız zaman dalalette olmayı da icbar eden, haşa cebreden efendim Allah'tır. İnsanlar eğer hidayetteyse hidayeti de cebreden, zorlayan Allah'tır. Bunu bir bilme olarak değil, Cenab-ı Allah'ın icbarı olarak, cebir olarak anlamıştır. Fatalizm dediğimiz işte cebriye mezhebi. Sonuçta akaid alimleri ne demiştir? Cenab-ı Allah'a zulüm isnat ettiği için böyle bir savunmak, böyle bir inanca sahip olmak insanı küfre götürür demişler ve burada Cebriye'nin küfre gittiğini söylemişlerdir. İşte aynı şekilde Cenab-ı Allah'ın bilmesi arz ettiğimiz gibi Allah'ın olmuşu olacağı bilmesiyle alakalıdır. Onun Cenab-ı Allah'ın bütün bunları bilmesi arz ettiğimiz gibi kulunu hidayete veyahut da dalalete zorlamak manasına gelmez. Kul aynı şekilde dalaleti isteyecek olursa o zaman da Cenab-ı Allah onun için dalaleti kendi katından yaratır. Yaratmak Allah'a mahsustur. Hidayet isterse kul eğer hidayeti isteyecek olursa Rabbimiz hidayeti yaratır. Kul dalaleti isteyecek olursa razı olmadan, istemeden, Cenab-ı Allah hoşnut olmadan kulunun ihtiyarına, özgürlüğüne herhangi bir şekilde müdahale etmeden onun için dalaleti de yaratır. Ama burada kullarının dalalet içerisinde olmaması için malum kendi katından Cenab-ı Allah birçok kendi katından Cenab-ı Allah bizim için birçok kolaylıklar sağlamış. Bu kolaylıkları böyle sıralayacak olursak kulun hidayette kalması için bize emanet vermiştir. Neydi bu emanet? Akıl en büyük emanettir. Hidayeti bulmamıza yardımcı olur. Cenab-ı Allah bize şer'i teklifleri göndermiştir. İmam Şafii'nin tarifine göre söylüyorum. Emanetin bir başka manası. Biz bu şer'i teklifleri Cenab-ı Allah'ın bize emrettiği gibi icra edecek, yapacak olursak, menhiyattan kaçınacak olursak işte hidayetin içerisinde kalırız. Kalma durumumuz söz konusu. Cenab-ı Allah kendi katından bize temsil olarak, örnek olarak almamız, yaşamamız için bize peygamberler göndermiştir. Cenab-ı Allah bize efendim salih insanlarla bizi salih insanlarla beraber de etmiştir. Onların meclislerinde bulunmak efendim Cenab-ı Allah'tan bir lütuftur. Hidayete bir vesiledir aynı zamanda.
İbadetlere bakıyoruz, bizi ruhen yüceltir. Her bir hidayet kulun, her bir ibadet kulun hidayette kalmasına vesile olan durumlar. Bunları çoğaltabiliriz. İşte bunları Cenab-ı Allah koymuş Kur'an-ı Kerim'e ve arkasından da ne buyurmuştur? فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Kehf suresinde. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. Her iki yolu da Cenab-ı Allah İnsan suresinde buyuruyor. Size gösterdim diyor. Bir tarafta hidayet yolu var, iman yolu. Bir tarafta ise küfür yolu var, dalalet yolu var. İnsan bunlardan bir tanesini tercih edecek. Cenab-ı Allah bizim kendi katından bir lütuf olarak imanı tercih etmemizi ister. Buna razı olur. Fakat dalaleti tercih etmemizi, dalaleti istememizi, dalaletin içinde bulunmamızı, dalalet ehliyle beraber hareket etmemizi ise asla istemez. Tabii bütün bunlarda arz ettiğimiz gibi Cenab-ı Allah'ın bir lütfu vardır değerli kardeşlerim. Bu çerçevede bizim çok dikkatli olmamız gerekir. Hidayetin içinde kalabilmemiz için arz ettiğimiz gibi irademizi iyi kullanmamız ve beraberinde nelerin hidayet olduğunu, hidayete vesile olduğunu Kur'an'dan, sünnetten de bilmemiz gerekir. Şimdi metnin devamına baktığımız zaman yani şunları görüyoruz. وَلَا يَجُوزُ اَنْ نَقُولَ, yani bir kulun olarak, bizim insan olarak şöyle söylememiz, şöyle söyleyememiz, şöyle söylememiz caiz değildir. Ne söylememiz caiz değilmiş? İnne şeytane yeslubul imane minel abdi. Şeytan kulun imanını böyle söker, alır şeklinde bir ifade kullanmamız caiz değil. Nasıl? Minel abdil mümin, mümin kulun imanını söker alır. Kahran ev cebren. Kahran zorlamayla, kahran ve cebren efendim mümin bir kulun imanını şeytan söker alır dememiz caiz değildir. Velakin negul, ama şöyle deriz. Böyle dediğimiz zaman, yani şeytan söker alır dediğimiz zaman kuldan biz ihtiyarı kaldırıyoruz. Özgürlüğü kaldırıyoruz, yok ediyoruz. Karşısına efendim şeytanı koyuyoruz. Şeytan da insana galebe ediyor ve ondan zorla alıyor. Zorla aldığı zaman, kahren aldığı zaman, cebren aldığı zaman ve böyle bir durumda küfreden bir insana veya da dalaleti tercih eden bir insana, dalalet ehline sorumsuzluk getiriyor böyle bir ifade. Ona masumiyet getiriyor. Bundan dolayı mümin bir kuldan şeytan zoraki olarak zorla imanını çeker, alır şeklinde bir ifadeyi kullanamayız. Ve Cenab-ı Allah tabii ki şeytanı bize Kur'an-ı Kerim'de tanıtmıştır. Şeytan da Araf suresinde ne diyor? Kulların dosdoğru yoluna oturacağım, onları saptıracağım, onların içerisinde şükredeni bulmayacaksın, bulamayacaksın diyor. Ve arkasından da şeytan kendi durumunu, görevini, Kur'an-ı Kerim'in değişik yerlerde şeytanın durumunu, insana hakim olma isteklerini, giriş yollarını nefse Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'in içerisinde tanıtmıştır. Şeytan Kur'an-ı Kerim'de bu kadar tanıtılınca, insana en büyük düşman olarak verilince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerde bunları anlatınca, o zaman bizim şeytanı iyi tanımamız ve aynı zamanda şeytanın insana hakimiyet kuracağı alanları da nefse giriş yollarını, egoyu alt edeceği yerleri de çok iyi bilmemiz gerekir. Eğer bunları bilecek olursak onlara karşı da çok güzel bir şekilde koruma alanları oluşturabiliriz. Şimdi yeri gelmediği için, uzatacağı için girmek istemiyorum ama gönderebilirim. WhatsApp üzerinden gönderebilirim. İbn-i Kayyim merhum Medarij-ü Salikin'de şeytanın nefse giriş yollarını çok güzel bir şekilde anlatmış. İnsanı alt etmek için 7 hileye başvuracağını anlatıyor. Medarij-ü Salikin'de İbn-i Kayyim. Ha biz en azından bu ana konuları çok iyi bilecek olursak şeytana karşı da bir savunma alanı oluşturabiliriz. Ve beraberinde devam ediyor metin. Velakin negul, efendim şeytan insanın imanını, mümin bir kişinin imanı zorla, kahren, cebren alamaz. Efendim böyle demeyiz asla. Fakat şöyle diyebiliriz. El abdu yedevul iman. Eğer kul imanı terk edecek olursa, bırakacak olursa fehineizin yeslubu minhu şeytan. Kul imandan terk ederse, imanı bırakırsa, imansızlığı terk edecek olursa bu durumda şeytan da efendim onun bu tercih durumuyla beraber imanını alır. Yani onun imansızlığa vesile olacağını, daha doğrusu kahren değil de çalışarak, gayret ederek Müslüman bir insanın efendim imansızlığa gidip daha sonra bıraktıktan sonra da onun imanının çalmasına değinilmiştir. Tabii ki burada mecazi ifadeler de vardır. Ama arz ettiğimiz gibi şeytan insanın üzerine onun iradesini yok eden, efendim iradesine mutlak anlamda hükmeden, onu alt eden, efendim iradesini hiçe sayan, yok sayan bir ifade olarak da burada verilmemiş. Bundan dolayı Müslümanlar olarak yani konuşmalarımıza çok daha dikkatli olmamız gerekir. Asıl olan burada nedir? Özgürlüktür. Ve bununla ilgili ayetlerde zaten var. Hatta şöyle de denebilir. Demin başta okudum. İnnel İnne aradnel emanete alessemavati vel ard. Ahzab suresinin 72. ayeti. Biz insana efendim nedir? Emaneti arz ettik. İnsana emaneti verdik. Bu emanetin yaklaşık olarak 15-20'ye yakın anlamını vermiştir bizim müfessirlerimiz. Ama en çok tercih edilen anlamları 3 tanesi çok önemli burada. Bunlardan bir tanesi akıldır. Eğer bir insanda akıl varsa, selim bir akıl varsa, selim bir akıl, bu selim aklı çok iyi kullanması gerekir. Çünkü selim akıl hidayete vesile olan, aynı zamanda şer'i tekliflerin kabıdır. Emanet şer'i tekliflerdir. Emanetin bir diğer manası da özgürlük. Özgürlük çok önemli. Hürriyet dediğim şey özgürlüktür. Oradan baktığımız zaman Cenab-ı Allah insanı özgür olarak yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili defaatle ayet-i kerime vardır. İnsanın özgür yaratıldığına dair demin de arz ettim. Cenab-ı Allah yolları belirlemiştir. Hayrı belirlemiş, şerri belirlemiş, efendim hakkı belirlemiş, dalaleti belirlemiş, hidayeti belirlemiş, imanı belirlemiş, küfrü belirlemiş, İslam'ı belirlemiş, efendim tevhidi belirlemiş, şirki belirlemiş. Bütün bunların içerisinde bize ne buyurmuş? Selim'de bir akıl vermiş. Onu iyi muhafaza etmek, selim olduğunu bozmamak gerekir. Ve burada isterseniz siz hidayeti tercih edersiniz, isterseniz siz dalaleti tercih edersiniz buyuruyor. Bunlardan bir tanesini almak, tercih etmek bize ait olan bir şey. Cenab-ı Allah böyle buyurmuştur. Dileyen iman eder, dileyen küfreder. Hatta insanların özgürlüğünü yok edecek şekilde bir baskı yapılması dinde hoş görülmemiştir. İkrah dediğimiz şey hem hoşa gitmemek hem baskı. Kur'an-ı Kerim'de üzerinde çokça durulur. Bakara suresinin 256. ayetine bakıyoruz. Dinde ikrah olmadığı ifade buyruluyor. Efendim Nahl suresinin 106. ayetine bakıyoruz. Orada yine ikrahla eğer bir küfür olayı gerçekleşecek olursa, kalpte iman varsa buradaki küfrün geçerli olmadığı arka planında efendim özellikle Ammar bin Yasir üzerinden müfessirlerimiz tarafından da ayet-i kerime tefsir edilmiştir. Yani bir şey özgürlüğü yok ediyorsa ve bu bağlamda tabii ki özgürlüğü yok edecek şeyi de nasıl ifade ediyoruz? İkrahın, zorlamanın mülci olması lazım. Mülci olması derken neyi kastediyoruz? Eğer bir insana yapılan ikrah uzuvları kesecek, yok edecek şekilde veyahut da cana kastedecek, %100 olarak hayatı sonlandıracak şekildeyse böyle bir durumdaki ikrah mülcü bir ikrahtır. Özgürlük yok olmuştur. Eğer özgürlük yok olduğunda herhangi bir şekilde insan küfür bir sözü telakki edecek olursa, zorlamaya bağlı bir hata yapacak olursa tabii ki ayrıdır bunlar. Kul hakları veyahut da hukukullah ayrıdır. Onlarla ilgili ayrı ayrı değerlendirmeler yap. Ama ikrah dediğimiz şey gayrimülci ise, yapacak, tehdit eden kimse, zorlayan kimse yapacak kudrette değilse, Uzuvlara falan yönelik, koparmaya yönelik değilse, canı yok etmeye yönelik değilse, o zaman böyle bir ikrah mülci olmadığından dolayı mükrihin yapmış olduğu zorlamaya iltifat edilmez. Çünkü henüz özgürlük yok olmamış demektir. Bu çerçevede belki yani biz şu rivayeti itikadi konularda aklımızda tutmamız gerekir. Bugünlerde çok da tartışıldığı için söylüyorum. İtikadi konularda ikrahın hangi çeşidi olursa olsun, velev ki ikrah mülci bile olacak olsa azimet fıkhıyla amel etmek gerekir. Hidayeti tercih etmek gerekir. Çünkü Kur'an'daki ayetler bunun üzerindedir. Efendim, azimet fıkhını tercih ettiği için Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim üzerinden örnek vermiştir. Hazreti Nuh üzerinden örnek vermiştir. Diğer peygamberler üzerinden örnekler vermiştir. Ashab-ı Kehf'ten örnekler vermiştir. Bunlar mülci bir ikrah olmasına rağmen peygamberler, Hazreti Zekeriya'da vardır, Hazreti Yahya'da vardır. Hep azimet fıkhıyla amel etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle. Ve bu bağlamda Efendimiz aleyhisselam ne buyuruyor? La tuşriku billahi şey'en velev hurriktum ev muzziktum. Böyle yakılsanız, ateşlere de atılsanız, efendim velev ki paramparça bile edilecek olsanız Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmayın. Yani itikadi konularda arz ettiğim gibi bu tip konularda mülci bir ikrah olsa bile böyle davranmanın daha evla olduğunu biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiş oluyoruz. Buna tabii ki ittiba etmek gerekir değerli kardeşlerim. Konu değiştiği için önümüzdeki derse Allah nasip ederse kabir halleri var. Fıkhul Ekber'de İmam Ebu Hanife'nin kabir halleri var. O kabir hallerini inşallah önümüzdeki hafta okuyacağız. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim'in faziletleriyle ilgili bir bahir var. Daha sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim annesinin babasının imanı ile ilgili bir bahir açmış Ebu Hanife. Daha sonra da efendim kıyamet alametleriyle bitiriyor. Yani yaklaşık olarak 2-3 haftalık bir dersimiz kaldı Fıkhul Ekber okumalarımızı bitirmeye nasip olursa Cenab-ı Allah inşallah muvafık kılar diyorum. Hepinize tekrar saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi arz ediyorum.